İyi günler arkadaşlar. Birinci seviyeden onuncu seviye O S M maceramızın yirmi beşinci günündeyiz. İstanbulspor'la lig maçımızı Beşiktaş'la yapıyoruz. Evet. Beşiktaş deplasmanındayız. İnönü Stadyumunda kazanmak istiyoruz. Evet, Orsolini ile geliyoruz. Evet, Orsolini işte böyle başladı. İnşallah daha gollerini bekliyoruz Orsolini'nin. Şanssızlığını kırdı. Baktı gol krallık yarışmasında geriye düşüyor. Kendine geldi. Devamını bekliyoruz. Bir gol daha geliyor. Kim atıyor? Nkunku. Nkunku atıyor. Diaz'ın ikisi, ikinci asist oldu bu arada. Evet, Verratti ile geliyoruz. Maalesef golü atamıyoruz. Dakika on bir. Yine bir atak deniyoruz ve golü buluyoruz. Golü atan Orsolini. İşte Orsolini'nin dönüşünü izliyoruz. Beşiktaş'a patladı. Evet, bir sakatlık var. Rodri çıkıyor, Groçka giriyor. Orsini kaçırıyor, Nkunku kaçırıyor, Ramos kaçırıyor, Diaz kaçırıyor. Orsolini yine geliyor. Hat-trick mi acaba Orsolini'den? Yani yok artık LeBron James yani. Orsolini rövaşata deniyor. Bir de rövaşata golü atıyormuş. İşte bu. İşte Orsolini geri döndü. Verratti. Verratti ile geliyoruz. Verratti beş sıfır, dakika kırk bir, beş sıfır arkadaşlar. Evet, ilk yarı beş sıfır. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarıya başladık. Sarı kart Wellington. Diaz. Bu sefer Diaz golü bulacak mı? Maalesef bu sefer de Diaz'da bir suskunluk başladı. Evet, Nkunku geliyor. İkinci golüne yaklaşıyor maçtaki. Maalesef kaçırıyor. Evet, Beşiktaş'ın ilk tehlikeli atağı Redmond'la geliyor. Ghezzal'ın pasında. Tabii ki yüz onluk bir kalecimiz var. Atamıyorlar. Groşka frikik kullanıyor.
Maalesef atamıyoruz. Nkunku sarı kart görüyor. Ghezzal sakatlandı. Cenk Tosun giriyor oyuna. Orsolini. Evet, yine geliyor Orsolini. Dördüncü golüne mi geliyor? Hadi be. Neyse, gol krallığında biraz. Bakalım eğer Fenerbahçe'den Mbappe gol atamadıysa biraz fark atmış olacağız. Ve son andaki son pozisyonumuz Nkunku ile geliyor. Ve maçı büyük bir ihtimal şu an beş sıfır kazandık. Oyuncu değişikliği bu. Evet, maçı beş sıfır gibi farklı bir skorla kazanıyoruz. İstatistiklere geçelim. Evet, ikinci dakikada Orsolini, yedinci dakikada Nkunku, on ikinci dakikada Orsolini, otuz sekizinci dakikada Orsolini, kırk birinci dakikada Verratti'nin golleriyle ilk yarıda bulduğumuz gollerle maçı beş sıfır alıyoruz. Maçın adamı da Orsolini oluyor. Sadece iki şut bulmuş. Biz on dokuz şut atmışız. yüzde yetmiş toplu oynama ve bayağı bir fark attık. Diğer sonuçlara bakalım. Bakalım. O bir sonraki rakibimiz Fenerbahçe ama bizim dinlenme günümüz. Yarın maçımız yok. Yani yarın video atamayacağım demek bu. Fenerbahçe'de bu şampiyonluk maçına çıkıyoruz. Sonuçlara bakalım. Biz beş sıfır alıyoruz. Fenerbahçe iki sıfır alıyor. Ankara Gücü'nü yeniyor. Ankara Gücü sıfır, Fenerbahçe iki. Sivasspor sıfır, Antalyaspor bir. Galatasaray iki, Fatih Karagümrük sıfır. Hatayspor iki, Konyaspor sıfır. Adana Demirspor bir, Alanyaspor bir. Kayserispor bir, Kasımpaşa bir. Giresunspor iki, Başakşehir iki ve Başakşehir şampiyonluktan kopuyor. Trabzonspor sıfır, Ümraniyespor dört. Başakşehir artık üçüncülüğü kesinleşti. Puan durumu elli dokuz, elli dokuz, elli altı oldu. Genel averajda da üstünlüğümüz var. Ve bu şekilde son sırada Trabzonspor var. Kadro değerine bakacak olursak Fenerbahçe'yi geçtik. En golcü de işte Orsolini, Mbappe'yi üç golle geçiyor. Asist golünden da Bellingham'la aynı. En çok katkı veren de Orsolini. En güçlü de yine üçüncüyüz.
Evet, bir sonraki rakibimiz Fenerbahçe ve şampiyonluğu belirleyen bir maç olacak. Ee, yarın maçımız yok. Dinlenme günündeyiz. Şöyle göstereyim. Maç takvimine bakacak olursak. Hani merak edenler için bir önceki bölümü, e, önceki bölümleri izleyebilirsiniz. Yani çoğunlukla bir tek bir mağlubiyetimiz, o da Başakşehir'e karşı. Fenerbahçe ile yaptığımız ilk maç berabere bitmişti. Bir de kupada yenildik biliyorsunuz. Bu şekilde yarın dinlenme günü var. Fenerbahçe ile yapacağım maç benim şampiyonluk maçım olacak. Çarşamba günkü videoyu merakla bekliyor olacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın değil ama öbürsü gün görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.